Rüyada bembeyaz tüylü, besili, sağlıklı koyun görmek iyi sayılır. Böyle koyun veya koyunlar hayatın rahat geçeceğini, yokluk ve sıkıntı olmayacağını işaret eder. Böyle bir koyun sürüsü bolluk, huzur ve refahtır. Fakat sıska, bakımsız, cansız, tüyleri kirli koyun iyi sayılmaz. Böyle tek bir koyun evde darlık demektir. Sürüyle sıska koyun toplumu ve hatta milleti etkileyen bir yokluk ve sıkıntıdır. Rüyada siyah tüylü yani kara koyun gören kimse ani ve beklenmedik bir haber alır. Tüyleri çamurlanmış besili koyunlar geçici sıkıntılara işaret eder. Koyunların tüylerini temizlemek, taramak, yoldan gelecek haber veya yolculuk sayesinde sıkıntıların giderileceğini belirtir. Koyunları otlattığını gören hem kısmet alır hem de başkalarının bolluğa kavuşmasında önemli bir rol oynar. Rüyasında koyun satın alan hayatında olumlu bir değişiklik yapar. Koyunu kırpan uzun bir çalışmadan sonra para alır. Rüyada koyun kesmek hayra yorulur. Fakat kan çıkarsa rüya yorumlanmaz. Rüyasında bir koyunu sevip okşadığını gören kimse yumuşak başlı, iyi huylu bir dost edinir. Rüyasında bir koyunu taşıdığını gören bekar erkek namuslu, yumuşak başlı, tutumlu biriyle evlenir. Koyunu sırtına almış olan bekar erkek evlendiğinde eşinin yönetimine girer. Bir koyunun yavrulaması hayırlı ve temiz bir kısmettir. Rüyada kuzu görmek de genellikle koyun gibi yorumlanır. Rüyada bağıran, meleyen koyun ve kuzular herkesin duyacağı bir başarı olarak yorumlanır.